Herkese merhaba arkadaşlar, Kriptobi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videoda hem Blocto projesini inceleyeceğiz hem de bu projeyi nereden alabiliriz, Blocto Coin'i nereden satın alabiliriz vesaire gibi sorularınızı yanıtsız bırakmayacağız. Aynı zamanda Blocto Coin'i nasıl alabileceğinizden bahsedeceğiz. Şimdi şu anda Blocto Twitter hesabındayım. Burada DexLab üzerinden vesaire ön satış duyurmuşlar. 64.000 takipçileri bulunuyor Blocto'nun kendi hesabının. Flow vesaire takip ediyor. Blocto'yu zaten bence birçoğunuz, özellikle NFT'lerle ilgilenen arkadaşlarımız duymuştur ve kullanmıştır. Blocto uygulaması bayağıdır var. Coin'ini yeni çıkartıyor. Bu yüzden gerçekten proje zaten iyi bir proje. Hatta sırf bu projenin ön satışı Impossible Finance yani idia Coin üzerinden yapılacağı için idia Coin mesela 0.60'lardan 1.5 dolarlara kadar yükseldi. Şu anda 0.80 cent civarına düştü. Yani gerçekten sağlam proje olduğu için insanlar bunu alabilmek için idia Coin vesaire almaya başladı diyebiliriz. Burada resmi hesapları bu şekilde, birçok NFT sitesinde vesaire Blocto'yu kullanıyoruz. Hatta ilk önce onları göstermek istiyorum. Burada mesela Viv3 sitesi var. Viv3'te biz NFT alıp satıyorduk. Hatta burada mesela Ben Mauro'nun NFT'lerini almıştık. Sokrates maymun, işte bunlar gerçek maymun. Diğer Solana ağında olan vesaire maymun çizimleri var mesela. Onlar gibi bir NFT bu da. Burada satın alınmıştı. Burada Flow olarak satılıyor. Burada mesela Viv3 sitesinde Marketplace'e girdiğiniz zaman burada satılanları görebiliyorsunuz. Şimdi buradan siz NFT alırken Blocto uygulamasını kullanıyorsunuz. Burada Connect dediğimiz zaman Blocto uygulaması açılıyor ve gördüğünüz gibi kesinlikle kelime girmiyoruz. Anımsatıcı kelime vesaire yok. Burada uygulama tamamen mail adresimize entegre şekilde bir adresimiz de var burada. Onaylamayı yapıyoruz. Confirm dedim ve hesabıma bağlandı. Şu an bu hesabımda 3 Flow varmış ve hesap adresim burada gözüküyor. Aynı şekilde profilimdeki balansa girdiğiniz zaman buradan coin'in transfer edebilir, deposit edebilirsiniz. Şimdi Chain Monster NFT üzerine bir oyun vardı. Mesela Play to Earn modeli dediğimiz oynayarak kazanabileceğiniz bir NFT oyunlarından bir tanesiydi. Biz bunun alfasını satın almıştık ve oyuna girmeye hak kazanmıştık. Oyunda mesela alfaya girdiğimiz için bize ekstra işte NFT'ler hediye ettiler. Bunları gene Blocto cüzdanımızda görebiliyoruz. Bakın burada Connect diyorum. Gene Blocto açılıyor. Onaylıyorum ve hesabım açıldı. Şu an inventory diyor. Hesabımdaki NFT'leri görebiliyorsunuz. Bu şekilde bu da bu oyunun kendi NFT'leri. Burada Marketplace'te bu NFT'lerin satıldığını görebiliyorsunuz. Mesela son satılanlara bakın. 4 dolara mint token satılmış. 1.20 dolara işte pineapple, ananas satılmış. 2.80 dolara bu satılmış gibi bunları buraya satışa koyabiliyorsunuz. Gene bütün ticareti burada döndürüyorsunuz. Burada adresimize tıkladığımız zaman bizi Flow Scan'a gönderiyor. Blocto Flow üzerinde bir cüzdan uygulaması bizi doğrudan Flow Scan'a gönderiyor ve burada daha önceki gelen gidenleri vesaire görebiliyorsunuz. Mesela MotoGP'nin Ön satışına katılmıştık. Onu da burada görebiliyorsunuz. Bu Flow Scan'da aynı Etherscan gibi Flow ağındaki transferleri göstermeye yarayan bir sistem diyebiliriz. Şimdi Chain Monster olsun, NFT oyunları vesaire Flow üzerindeki, Flow ağı üzerindeki her konuda Blocto uygulamasını, Blocto cüzdanı kullanıyoruz. Blocto cüzdan uygulaması gördüğünüz gibi mobilde mevcut. iOS'ta veya Play Store'da indirebilirsiniz sanırım. Bu şekilde cüzdana ulaşabiliyorsunuz. Şimdi kendi hazırladığımız yazı üzerinden biraz gitmek istiyorum. Blocto projesi birçok blok zinciri destekleyen akıllı sözleşmeli bir cüzdan uygulamasıdır ki bunun zaten gösterdim cüzdan uygulaması olduğunu. Birçok zincir dediği de mesela şu anda Flow ama Solana olsun, Ethereum olsun vesaire bunların hepsinde NFT alım satımı gerçekleştirebileceksiniz ki en önemli özelliğini de birazdan anlatacağım. Kullanıcılar uygulamalar ile etkileşime girebilir, NFT alıp satabilir. İşte Flow ağını destekleyen ilk ve tek cüzdan olması zaten ayrıcalık. Flow bu kilitlerin kalkmasından vesaire bir panik havası olabilir. CoinList'ten alınan kişiler 29 Ekim'de Flow'un kilitleri kalkıyor ve yarısını satabilecekler. Ama onun dışında Dapper Labs, Flow, Serum, OKEX gibi önemli projelerle birlikte partnerlikleri var. Dapper Labs zaten o da aynı şekilde NFT üzerine bir şirket olduğunu biliyorsunuz. Burada kullanıcılar Flow ile kolayca NFT alım satım yapabilir. Onu zaten V3 üzerinden ve Chain Monster'da vesaire gösterdim. Onun dışında Ethereum olsun, Solana, Tron vesaire bu ağlarda da desteklenerek NFT alım satımını kolaylaştıracağından bahsediyor. Projenin ana ürünlerinden biri Blocto Swap. Zaten bütün Swap isimli sitelerin ne işe yaradığını az çok biliyorsunuz. Tamamen coin alım satım yapabildiğiniz DEX borsaları olarak düşünebilirsiniz. Burada farklı olan şey ise Blocto Swap'ta Ethereum ve Flow teleportlu bir FMOV üzerinde DEX olmasıdır. Yani Flow Stable Coin'i ve Ethereum'un kendi coin'lerini tek bir yerde kullanabileceksiniz. Bu arada FUSD var, Flow'un kendi stable coin'i. Bu da BlockSwap'ta listeleneceğini söylüyor. Aynı şekilde Flow'un ağında gerçekleşecek bütün projeler, bütün coin'ler de Blocto Swap'ta listelenecek ve alım satımı gerçekleştirebilecek. Yani Flow ağında çıkacak bütün projeleri Blocto Swap'ta alım satımını gerçekleştirebileceksiniz. Bir başka ürün ise Ethereum Balancer'ın zincirler arası bir versiyonu olan Blocto Balancer. Bu da hala hazırda Ethereum, Flow, Solana, BSC ve Tron'u destekleyen akıllı bir sözleşme cüzdanıdır ve gelecekte daha fazla zinciri destekleyecektir. Evet, son olarak da kısaca Blocto Auction House'tan bahsedelim. Bu ürün aslında blok zincirler arası bir NFT pazarıdır. Yakın zamanda duyurulduğu gibi Blocto artık aynı anda hem Ethereum hem Flow üzerinde NFT görüntüleyebilir hale gelecek. Bu arada Blocto'nun sitesinde arayüzden bahsedelim. Burada gördüğünüz gibi işte NFT'lerin görünümünden vesaire bahsediyor. Cüzdan uygulamasının işte özelliklerinden vesaire. Bunlar biraz temel şeyler, yani yüzeysel geçilmiş. Bu uygulama üzerine pek özelliklerden bahsetmiyor. Burada Blocto Wallet'ta resimler görebiliyorsunuz. İşte NFT'lerinizi görebiliyorsunuz. Cüzdandaki Flow, USD bakiyelerinizi vesaire görebiliyorsunuz. Burada Flow ağı, Blocto'da Ethereum ağı vesaire bu ağları da görebiliyorsunuz. Burada özel anahtarlar ve anımsatıcı ifadelere veda edin diyor. Bunu başta söyledim. Mesela mail üzerinden girdik. Bir işte key kaydetmiyoruz. Onlar bizim yerimize bu işleri yapıyor. Biz kimlik bilgilerimizle sadece bağlanabiliyoruz. Birden fazla cihazdan erişim vesaire ki bu zaten birçok cüzdanda key'iniz sizin elinizdeyse birden fazla cihazdan erişim yapabiliyorsunuz. Esnek ücret modeli dediği mesela burada Ethereum ağını destekliyor, Solana ağını destekliyor, Tron ağını destekliyor vesaire. Siz bu ağlarda zaten hangisiyle NFT alım satım yapacaksanız o ağın kendi coin'ini bulundurmanız gerekiyor. Bu her yerde zaten bu şekilde. Ama onun dışında burada puan kazanıyorsunuz. Blocto puanları mesela giriş yaptınız puan veriyor. NFT aldınız puan veriyor vesaire. Ve bu puanları da buralarda kullanabileceksiniz. Burada bahsettiği doğrudan birçok blockchain uygulamasıyla işbirliği yaptığı, yani Tron ağı, Solana ağı vesaire. Doğal olarak ucuz ağı hangisi ise oralarda NFT'leri kullanabilirsiniz, satabilirsiniz diyor. İyi yanı da bu projenin, yani önemli dediğim kısım, birçok NFT mesela Ethereum ağında, kimisi Solana ağında vesaire. Siz burada zincirler arası NFT'yi al sat işlemini yapabileceksiniz. Bu gerçekten harika bir özellik diyebiliriz. Burada güvenlik derecelerinden bahsetmişler işte vesaire. Bunları okursunuz. Fazla uzatmaya gerek yok ki gerçekten Blocto uygulaması bu alanda gayet iyi projelerden bir tanesi. Ortaklarına gelelim. Ortaklarında Dapper, Flow, Ace, Serum, OKEX işte vesaire. Burada birçok bilindik proje mevcut. Bu ortaklıklarda gayet iyi bir ortaklıkları olduğunu söyleyebilirim. Aynı şekilde burada ekibi vesaire son paylaştıklarını inceleyebilirsiniz. İndirmeye bastığınızda da sizi zaten buraya yönlendiriyor. Onu da söylemiştim. Şimdi gelelim coin miktarına ve token durumundan. BLT coin %14'ü işte ekibe ayrılmış, kuruculara işte %6'sı gene takıma ayrılmış. %25 mining diyor Blocto tutanlar. İşte Blocto üzerinden mining yaparak gene Blocto coin kazanabilecekler. %5 de staking, BLT coinlerinizi gelip stake ederek %5'lik kısmı da stake kısmına ayırmışlar. Burada %16 ekosisteme, %16 private sale'e, %2 public sale şeklinde %18'lik kısmı da dışarıya satıyorlar diyebiliriz. Buradaki dağılımı bu şekilde görebiliyorsunuz. Burada vesting miktarları da var. Yani vesting süreleri ne zaman vesaire, ona göre de yatırımınızı yapabilirsiniz. Mesela işte biz alacağız ama bu ekip elindeki coinleri ne zaman satabilir vesaire. Bunların tüm detayları da burada yer alıyor. Gördüğünüz gibi vesting diyor. Burada 7. aydan 24. aya kadar her ay işte kademeli alacaklarından vesaire bahsediyor. Public sale zaten doğrudan açık. Direkt herkes alan satabilecek. Klasik her kripto parada olduğu gibi. Ekosistem ise 48 aylık bir vesting süresine dahil diyebiliriz. Bu şekilde de token economics'i buradan görebiliyorsunuz. Ekstra white paper'ını ve one paper'larını buradan inceleyebilirsiniz. Ekiplerine, yatırımcılarına vesaire buradan bakabilirsiniz. Biz şimdi gelelim bu coin'i nasıl alabileceğinize. Şimdi Impossible Finance'ı zaten sizlere anlatmıştım. Şu anda Blocto Coin Impossible Finance üzerinde ön satış gerçekleştiriyor. Burada Impossible Finance'a girdiniz. Cüzdanı bağlamamız gerekiyor. MetaMask üzerinden bağlıyoruz. Evet, ağ değiştirdik. BSC ağına geçmemiz gerekiyor. Şu anda BSC ağındayız. BSC ağını açmaya çalışıyor. Evet, şu anda BSC ağına MetaMask ile bağlandık. Gördüğünüz gibi BNB bakiyemiz, Impossible Finance Coin, bakiyemiz vesaire burada gözüküyor. Şimdi Impossible Finance'da Earn kısmında liquidity vesaire var, trade var vesaire. Bunları zaten dediğim gibi incelemiştik. Burada invest kısmına giriyoruz, yatırım kısmına. Burada kapanan ön satışları vesaire görebiliyorsunuz. IDIA var mesela, biz buna girmiştik. 35 dolarlık IDIA alabilmiştik. Onu 350 dolar olarak satmıştık ki bekleseydik şu an 1000 dolar vesaire ediyordu. Yani 35 dolarınız 1000 dolar olacaktı. Şu anda yaklaşanlar vesaire var ve devam edenler var. Şu anda Blocto devam edenler kısmında burada iki seçenek var. Birincisi maksimum 10.000 idia yatırabiliyorsunuz. 10.000 IDIA'ya kadar olan bakiyenizi buraya yatırmanızda fayda var. Eğer diyorsanız ki ben 100.000 idia tutuyorum, katılamayacak mıyım? 10.000'ini buraya yatırdınız. Kalan 90.000'i ise limit olmayan kısma yatırıyorsunuz. Buraya elinde daha fazla idia tutanların girmiş olduğu bir havuz ve işte daha fazla tutanlara ekstra bir havuz sağlamışlar. Mesela burada 10.000 IDIA'ya 100 adet BLT kazanırsanız burada 10.000 IDIA'ya 1 adet kazanabilirsiniz. Yani daha az kazanabilirsiniz. Çünkü buraya çok fazla insan idia kitleyecek ve ödül miktarı gene aynı. Burada ise limit var. Herkes 10.000 idia girebilecek şekilde kişi başı limit koymuşlar. Şimdi biz buradan katılım sağlayacağız. Elimizde idia tutuyoruz. Kesinlikle kademe vesaire yok. Cüzdanınızda bulunan IDIA'lar her türlü yetiyor. Geldik buraya. Cüzdanımızda 7019 işte idia var. Burada Approve Stake diyoruz. MetaMask cüzdanı aç bağlandı. 12 cent fee ödüyoruz. Gördüğünüz gibi biz buraya 7019 adet idia coin stake ettik ve 2980 adet daha stake edebileceğimizi görebiliyorsunuz. Toplam bir kişi 10.000 adet IDIA'dan fazla bu havuza stake edemiyor. Daha fazla stake etmek isteyenler dediğim gibi başta ikinci havuza stake ediyor. Şimdi burada bilmeniz gerekenler ve daha fazla ön satış hakkı elde etmeniz için yapmanız gerekenlere değineceğim. Şimdi burada görüyorsunuz, biz 7000 adet idia coin stake ettik ve şu anda bizim allocation hakkımız 0,05 şeklinde belirtilmiş ve bekliyoruz. Bu gördüğünüz gibi 0.06 oldu. Bu kademe kademe artıyor. Yani buradan ne çıkarmamız gerekiyor? Doğal olarak burada mesela bu satış süresi bir 10 günlük periyottu ya da 7 gün vesaire o civarlarda. Biz biraz geç girdik, 3-4 gün sonra girdik, yani az önce girdik. Bu yüzden allocation hakkımız daha az birikecek. Yani ilk gün 7000 yatıranla son gün 7000 yatıran aynı allocation hakkı alamayacak. Aynı tahsis hakkını alamayacak. Çünkü burada gördüğünüz gibi kilitlediğimiz idia coinler bize belirli zaman boyunca allocation hakkı biriktiriyor. Doğal olarak biz 4 günlük bir tahsis hakkı biriktireceğiz. Bizden 4 gün önce girenler bizim iki katımız tahsis hakkı biriktirmiş olacak. Bu yüzden her zaman buradaki ön satışlara girerken havuz açılır açılmaz elinizdeki IDIA'ları gelip buraya kitlemeniz gerekiyor. Yoksa çok az hak alırsınız diyebiliriz. Burada stake ettiğiniz idia coinleri de alt kısımdan unstake edebiliyorsunuz. Vazgeçtiyseniz vesaire buradan alabilirsiniz. Büyük ihtimal buradaki hakkınız bozulmayacaktır. O hakla devam edeceksinizdir. Biriktikten sonra istediğinizde çıkartabilirsiniz. Daha sonra bu süre bittiği gibi allocation hakkı geliyor. İşte diyor ki siz 35 dolarlık alabileceksiniz.
Üçüncü aşamaya geçiyoruz. Ödememizi yapıyoruz ve claim saati açıl geldiğinde biz buradan claim edip doğrudan listelendiği borsada, işte PancakeSwap'ta listelendiyse PancakeSwap'ta satabiliyoruz. Blocto ön satışına da bu şekilde katılım sağlayabilirsiniz. Hatta bundan sonra gelecek bütün projelere bu şekilde katılım sağlayabilirsiniz. Bu videomuzda Blocto projesini detaylı bir şekilde inceledik ve Blocto projesini nasıl elde edebileceğinizi de aynı video içerisinde sizlere göstermiş olduk. Burada 4 günün sonunda ne kadarlık hak almış olacağız artık bekliyoruz biz de. Bu şekilde katılım sağlayabilirsiniz. Zaten idia Coin'i CoinMarketCap'te aratabilirsiniz ve PancakeSwap üzerinden vesaire kontratını bağlayarak satın alabilirsiniz. idia Coin şu anda gerçekten fiyat olarak iyi bir seviyede diyebiliriz. 0.90 cent. Daha önce 1.5 dolarları gördü. Bu yüzden ben IDIA'yı tutmaya devam edeceğim ve buradaki ön satışlara katılacağım. Burada biriken tahsis hakkımıza göre yaklaşık işte günlük olarak sanırım 30 blocto coin vesaire birikmiş olması gerekiyor. Yani hesaplamama göre şu anda öyle gözüküyor. Bu ya 30 adet direkt blocto coin olacak ya da 30 tahsis hakkı şeklinde olacak. Şu anda gözükene göre 30 adet coin gibi duruyor. 4 günde 120 civarı coin almış oluruz öyle bu şekilde. Yani 7000 IDIA'ya bunu ilk günden girdiğimizi saysaydık 240 adet ederdi. Bu da yaklaşık 7000 IDIA'ya bu ön satıştan 100 dolarlık bir hak vermiş olurdu diyebiliriz. Ama 100 dolara küçümsememek lazım. Girdiğimiz proje eğer 10x yaparsa bizim o 100 dolarımız 1000 dolar olacaktı ve bizim buraya kilitlediğimiz IDIA'lar mesela şu anda 6000 7000 dolar ediyor. Bunun 7'de birini direkt tek ön satıştan kazanmış olacağız gibi düşünebilirsiniz. Birkaç ön satışta paramızı rahatlıkla çıkarmış oluruz diyebilirim. Tabii ki bu Blocto'nun kaç x yapacağına ve gelecek projelerin kaç x yapacağına bağlı diyebiliriz. Bu şekilde yaklaşık tahmini kazançları da sizlerle paylaşmış olduk. Videoyu burada bitiriyorum. Bu tarz ön satış videolarını zaten bol bol çekiyoruz. Sizlerin de katılabileceğiniz şekilde elimizden geldiğince anlatmaya çalışıyoruz. Aklınıza takılan olursa veya çekmemizi istediğiniz konularda bir şeyler varsa bunları yorum atmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenirseniz seviniriz. Herkese bol kazançlar ve iyi günler dilerim.